Günaydın. Dün yine Amerikan endekslerinde e, kuvvetli bir kapanış oldu. Hacim tarafına baktığımızda hacimde bir artış var. E, aynı zamanda e, dönüp de endekslerin kapanış seviyesine baktığımızda kritik endekslerden, yani e, NAsdaq gibi öncü endeksin bir zirve yaptığını görüyoruz. E, yine Russell tarafında e, orada da yeni bir zirve yapıldığı gözüküyor. Dolayısıyla e, son derece pozitif bir e, kapanış oldu diyebiliriz. Henüz e, S and P ve Dow Jones yukarı hareketleri onaylamış değil e, ama dönüp de baktığımızda e, önden koşan iki endeksin e, yeni zirveleri yapıyor olması e, düzeltmenin daha süreceği, daha doğrusu iki yüz günlük ortalamasına kadar süreceği beklentisini e, oldukça zorlamaya başladı. Daha doğrusu e, iki bin seksenlerin S and P'de kırılmamasıyla beraber çok net bir yukarıya doğru dönüş oldu gibi gözüküyor. E, Ulaştırma endeksine baktığımızda ulaştırma endeksi tarafında da e, hafif bir kısa vadeli e, üçlü bir dip yaptığını görüyoruz. Yani e, devamı gelecek gibi e, duruyor endekslerdeki yükselişin. E, açıkçası ben Eylül ayına kadar e, çok yeni bir zirve yapılmaması gerektiğini e, düşünüyordum. Çalışmalarımdan çıkan sonuç oydu. E, ama Nasdaq'ta Russell'ın yaptığı e, bu yeni zirveler büyük ihtimalle diğerlerini de e, yukarıya doğru e, çekecektir. E, dolayısıyla e, bu tarafta baskı e, giderek artıyor gibi gözüküyor. Tabii e, buradan Yunanistan konusuna, daha doğrusu diğer endekslerle karşılaştırmalı gitmek daha doğru olur diye düşünüyorum. E, görüyorsunuz Almanya tarafındaki belli bir süre e, Amerika ve Almanya beraber gidiyordu. Almanya tarafının da e, oyundan e, düştüğünü görüyoruz. E, Avrupa'da keza e, Nikkei tarafına baktığımızda orada da henüz yeni bir zirve yok. Amerika'nın e, yavaş yavaş iyice ayrışmaya başladığını e, görüyoruz diye düşünüyorum. E, tabii bu aslında olması gereken, yani Amerika'nın daha güvenli bir bölge olarak durması, faizi arttırmayı ötelese de faiz arttırmasının gündemde olduğu bir e, bölge olarak duruyor olması, e, diğerlerine oranla paranın buraya doğru akmasını sağlayacak. Geçtiğimiz günlerde e, emerging marketlerden dokuz milyara yakın bir e, haftalık bazda çıkış olduğunu görmüştük. Önemli bir kısmı Çin'den geliyordu. Endeksteki yükselişe rağmen Avrupa'da Yunanistan problemi. Bunların hepsi e, Amerikan endekslerine çok daha e, fazla para girmesine neden olacak. Özellikle on yıllık tarafına baktığımızda ana krizlerde belki oraya doğru bir kayma olacaktır. E, ama orada da ana yönün yukarı olduğunu düşünürsek Amerikan endekslerinin çok daha yukarı gideceği e, teorisini hala e, koruyorum. Bence orada çok muazzam bir rally göreceğiz ama zamanlama olarak örneğin Yunanistan konusunu bu kadar geri plana atması e, normal mi? E, açıkçası ben onu çok da e, açıklayamıyorum diyebiliriz. E, buradan kısaca Çin tarafına bir e, göz atalım. Çin'de Düzeltme devam ediyor. Şurada da e, görüyorsunuz elli günlük ortalamasına doğru geri çekiliyor ama daha önemlisi belki de e, kısa vadeli olarak baktığımızda e, şuradaki yükseliş trendini kırdı gibi gözüküyor. Tabii bu henüz birinci seansın kapanışına bakıyoruz. Üzerine atabilir şuradaki boşluğu dolduracak şekilde ama e, satışın ilk kademesini e, sanki gerçekleştirdiği gibi gözüküyor. E, şuraları dört bin beş yüz seksen dört bin beş yüz aralığı da e, geleceği ikinci e, seviye diye bakıyorum. Çin tarafında da hala ben yükselişin e, bitip bitmediğine emin değilim. E, ama dönüp de baktığımızda Amerika'dan biraz farklı olarak burada e, balon aşamasına girdiğimizi görüyoruz. Yani şu yükselişin e, bu kadar kısa bir süre içinde bu yükselişin olması çok kolay açıklanamaz. E, elbette daha önce de söylediğim gibi devletin etkisi var. E, M S C I beklentisi, e, S D R'a gidecek e, beklentisi, bunların hepsi e, burada e, uygun bir e, ortam oluşturdu e, ve özellikle e, devlet politikalarının da burayı gazladığını görüyoruz. E, ama Amerika'dan farklı olarak çok kısa süre içinde doksan dokuzda Nasdaq'ta olduğu gibi iki bin iki yüzden beş bin iki yüzlere geldik. Burada net bir balon var. Henüz Amerika'da bir balon yok. Amerika'da da şu şekilde bir yükseliş göreceğiz. Ama şu an için henüz vakti gelmedi diye düşünüyorum ben. Özellikle iki bin on altı iki bin on yedinin başlarında böyle bir endeksle karşılaşmamız söz konusu olacak. Avrupa tarafına bakalım hemen. Avrupa tarafına bonolar üzerinden bir göz atalım. Bonolarda görüyorsunuz hafif bir geri çekilme oldu dün ama akşam saatleri itibariyle Yunanistan konusunun çözülemediğini gördük. Yunanistan konusunda dün on dört yirmiler civarında elimizdeki long pozisyonları satmamız gerektiğini, on dört yetmişleri beklemeyeceğimi söylemiştim. Nitekim daha sonra on üç kırklara kadar bir geri çekilme oldu. Hala aslında burada ciddi bir çözümsüzlüğün satın alınıp alınmadığını söyleyebilmek zor. E, neden dün yukarıya doğru bir hareket olduğunu da paylaşmıştım. Buradaki hareketin temelinde e, çözümden ziyade ki belli bir ölçüde çözüm beklentisi de olabilir ama e, özellikle diğer ülkelerin hisseleri ve bono piyasalarına baktığımızda da e, bir satış olduğunu, az önce D A X'ı paylaştım, bir satış olduğunu e, görüyoruz. Yani şöyle bir e, teori üzerinden gidebiliriz. E, eğer Avrupa'da hisse aldınızsa ve fakat dönüp de bunun kur hedge'ini yaptınızsa, yani hissenin yükseleceğini veya İspanya'nın ucuz olduğunu düşünüyorsunuz ama Euro riskini almak istemiyorsanız vadeli olarak Euro satmış olmanız lazım. Dolayısıyla Yunanistan riskinin çıkmasıyla beraber insanların elindeki asıl pozisyon E, gerek İspanya'da, gerek Portekiz'de, gerek Almanya'da hisse senedi piyasası veya bono piyasasıydı. Bunlarda satışların başlamasıyla beraber e, hisse hedge'lerinin de kapanmaya başladığını, e, parite hedge'lerinin de kapanmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla Euro'yu e, ayakta tutan e, gelişme de e, bu.
Ama dünkü şu harekete de baktığımızda piyasanın gerçekten de bir panik içinde olmadığı, Avrupa ile ilgili hala beklentisini koruduğunu da söylemek mümkün. Euro tarafına hemen tekrar bakmaya devam edelim. Burada on dört yetmişlerin aşılması durumunda kuvvetli bir yukarı hareket yaşanacaktır. on yedi on sekiz bandına kadar şu anda baktığımızda on yedi seviyesi bir direnç olarak gözüküyor iki yüz günlük üzerinden. Spread tarafına baktığımızda özellikle Fed'in, daha doğrusu Yellen'ın açıklamaları neticesinde spread de Euro'nun lehine dönmüş durumda görüyorsunuz. Son haftaların en yüksek seviyesine çıktı. Dolayısıyla burada bir karar vermemiz gerekiyor. Hafta sonu riskini satın alacak mıyız? Bugün muhtemelen E L A arttırılacaktır. Çünkü pazartesi günü liderler zirvesi var. Onun öncesinde E C B kalkıp kendi kafasına göre ben fonlamayı kesiyorum, siz de hafta sonu sermaye kontrollerine geçin tarzı bir şey diyemez. Dolayısıyla burada pazartesi günü bir sonuç çıkacak mı çıkmayacak mı üzerine bakmamız lazım. Açıkçası bildiğim veya yorum verebileceğim bir nokta değil. Ben bir şekilde Troika tarafından da bazı geri adımlar atılabileceğini düşünüyorum. Eğer bu sorunun çözüleceğine inanıyorsak o zaman on dört yetmişler ve on yedilere doğru pozisyon almakta fayda var. Ama konuştuğumuz bankalar yavaş yavaş Yunanistan işlemlerini de engellemeye başladı. Herkes temkinli bir pozisyonlanmada, konumlanmada hiç bu riski satın almak istememek de mantıklı olabilir ama kısa vadeli şurada da baktığımızda yukarıya doğru bir trend var ve insanların çok ciddi anlamda, şurada opsiyonlara da bakalım, çok ciddi anlamda bir korku içinde olduğunu söylemek, en azından e, piyasadaki konumlanmalara bakarak e, söylemek e, mümkün değil. Tabii e, bu noktada bono piyasasının e, tavrına, e, pardon bono piyasası dedim, e, opsiyonlar üzerinden alınan pozisyonlara e, baktığımızda farklı bir e, resim görüyoruz. Orada e, kurun aksine e, bakın burada net bir şekilde aşağıya doğru bir hareket var. Dolayısıyla Euro tarafında insanların güvende hissettiğini kendisini görüyoruz. Fiyatlamaya baktığımızda en azından bir problem yokmuş gibi davranıyor ama opsiyonlar tarafına baktığımızda çok daha farklı bir resim var. Bu da az önce anlattığım Euro'nun aslında kriz çözülecek düşüncesinden ziyade hedge'lerin kapanmasından kaynaklanan bir yükseliş yapmasından kaynaklanıyor. Japon yeni tarafına Geçelim. Japon yenine baktığımızda e, burada biliyorsunuz yüz yirmi ikilerin altına gelmesi durumunda e, pozisyon almayı düşünüyorum. E, ancak dün gelen e, şurada dolar satışına rağmen ardından toparlamayı başardı e, dolar. Dolayısıyla bu tarafta e, çok fazla e, söyleyebilecek bir e, şey yok. Hala yukarıya doğru bir trendin e, içinde olduğumuzu e, söylemek mümkün diye düşünüyorum. E, metalleri hemen geçelim. Altında yine e, F E D sonrası e, kuvvetli bir hareket olduğunu gördük. Şimdi e, bu tarafta açıkçası yani dünkü hareket kuvvetliydi, orada söyleyecek bir şey yok ama gümüşün çok daha zayıf bir e, kapanış yaptığını e, gördük. Yani elli günlük ortalamasına kadar yükseldi ki altına baktığımızda elli günlük ortalamasının üzerine çıktığını görüyoruz. E, Ancak gümüş elli günlük ortalamasından e, kuvvetli bir satış yemiş durumda. E, Şimdi son günlerde e, altın gümüş rasyosunun nasıl seyrettiğini bir göz atmamızda fayda var. Ee, görüyorsunuz rasyo çok yüksek seviyelerde seyretmeye devam ediyor. Bu benim çok tercih ettiğim bir gelişme değil. Yani boğa piyasası açısından e, altın almak için e, veya gümüşte e, pozisyon almak için istediğim e, gümüş lehine e, bir hareketin olması, e, gümüşün daha hızlı e, yükseliyor olması. E, ama şu an için e, bunu görmüyoruz. Dolayısıyla hala ben altın hareketinin yukarıya doğru olan şu iki gündeki hareketin çok tatmin edici olduğunu düşünmüyorum. Yine endeksler üzerinden baktığımızda burada da benzer bir durum görüyoruz. Evet, yukarıya doğru bir hareket oldu ama elli günlük ortalamanın altındayız. Dolayısıyla Fed'le maskelenmiş, belki biraz Yunanistan'da sosu olan bir yükseliş görüyoruz. Daha yukarıya doğru devam edebilir mi? Elbette edebilir. iki yüz günlük ortalamasını koyarsak oraya da çok uzak olmadığını görüyoruz. iki yüz altılar civarında. Burası zaten dün test edildi. Tekrar aşılmayı da deneyebilir ama ben yukarıya doğru bir hareketin başladığına ikna olmuş değilim. Dolayısıyla kısa vadede yukarı trendin şu anda kazandığı momentumun korunmasının mümkün olabileceğini düşünüyorum. Ama biraz daha bir iki haftalık baktığımızda tekrar aşağıya doğru hareketin geri dönmesini bekliyorum. Eğer ki gümüşte daha hızlı bir yukarıya doğru bir momentum göremezsek. Son olarak Amerikan on yıllıklarına da bir göz atalım. Burada iki ellilerden bir geri çekilme olacağını konuşmuştuk zaten. Dolayısıyla şu an için söyleyebilecek fazla bir şey yok. Özellikle Yunanistan'la ilgili konu devam ederse bu geri çekilme biraz daha aşağıya doğru devam edecektir. Ama şurada görüyorsunuz iki tane önemli ortalamanın artık kesiştiğini uzun süre sonra on yıllıklarda da uzun süre sonradan da kastım aşağı yukarı iki bin on üçün ocağından bu yana ilk kez yukarıya doğru bir kesme olduğunu görüyoruz. Bu zaman içinde daha da yukarıya devam edecektir. on yıllıklarda da artık şurada gördüğümüz dip nihai diplerden bir tanesiydi diye düşünüyorum. Ve orta uzun vadede yukarı hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Yunanistan hareketiyle daha da aşağı seviyeleri görse de getirirler. Bu aslında yine satış olarak bir fırsat olacaktır. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.